Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nestaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve ati zel kurba hakkahu vel miskine ve ibnes sebili ve la tubezzir tebzira. İnnel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn ve kâneşşeytânu lirabbihi kafûrâ. Sadakallâhul azîm. Bugünkü dersimizde de israf konusuna devam edeceğiz. İsraf konusuna nereden geldik? Rızık kazanmanın kolaylığı, bereketi, helalliği meselesinden geldik. 11. madde olarak söylüyorduk bunu. İsrafın rızkın kazanılmasında, biriktirilmesinde, bereketli olmasında çok ciddi tesiri var. Çünkü israf şeytanla alakalı, israf Allah-u Teala'nın gazabını gerektiren bir şey. Rızkı veren de Allahu Teala. Öyleyse böyle bir kula Allahu Teala'nın rızık vermesi biraz müşkil olacak açıkçası. Bundan dolayı bu konu üzerinde biraz daha detaylı durmak istiyorum. Önceki derslerimizde anlattıklarımıza ilaveten bugün İsra Suresinin okuduğum ayetleriyle başlayalım. Ve etizel kurbe hakkahu vel miskine ve ibnes sebil, akrabaya, yolcuya, yakın dostlara hakkını ver. Ve la tübezzir tebzira, ama saçıp savurma. İnnel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtin. Şüphesiz ki saçıp savuranlar, israf edenler şeytanın kardeşleridirler. Ve kâneşşeytânu li rabbihi kefûrâ. Şeytan ise Rabbini inkar etmiştir. Şeytan ise Rabbine nankörlük etmiştir diyerek Allahu Teala israf eden kişiyi şeytanın kardeşi olarak anlatmış. Yani israfın ne kadar kötü olduğunu başka nasıl anlatır Allahu Teala? Tabii ki başka ayet-i kerimede de başka şekilde anlatıyor. Bir önceki sohbetimizde yemek dualarında yapmış olduğumuz ayet-i kerimenin sonunda اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ dediğini anlatmıştık. Orada israf edenleri sevmez demiştik. Şimdi bütün bunları biraz daha detaylı anlatmaya çalışacağız. Şundan dolayı günümüzde Türkiye halkı olarak dünyada israfta ilk numaralara geldiğimizin gerçeğiyle karşılaşarak bunları konuşacağız. Bugün hep asgari ücretten bahsediyoruz. Bugün aylık ücretten bahsediyoruz. Bugün kazandığımız şeylerden bahsediyoruz ya da harcadığımız yerlerdeki fiyatların yüksekliğinden bahsediyoruz da israfımızdan hiç bahsetmiyoruz.
Hatta bu nedir? Kendimizi ilgilendirmeyen, bir şey yapamayacağımız şeylere kafa yoruyoruz. Maaşı verecek başkası, fiyatları belirleyen başkası, o bunu konuşup duruyoruz. Ama kendimizin yapacağı, yani israflarımızı iktisada çevireceğimiz konuda hiç konuşmuyoruz. Halbuki aynı şey. Ne demek aynı şey? İkisi de diyelim ki gelirin az olması elbette ki rızkını etki ediyor. Ama giderin çok olması etki etmiyor mu sanki? O da etki ediyor. Hatta hangisinin daha etki ettiğini de çok bilemiyoruz. Sadece mesele maddi boyutta da değerlendirmeyelim bunu. Çünkü Allahu Teala sadece sen harcadığını gereksiz yere harcadığın zaman elinde durması gereken şey fazladan gitmiş oluyor, azalıyor zaten. Ama bir de bununla beraber Allahu Teala'nın kızgınlığı da geliyor sana. İsrafla beraber Allah-u Teala'nın seni sevmemesi, seni şeytanın kardeşi gibi görmesinden kaynaklı bir bereketsizlik de geliyor işin içerisine. Ve hatta bu, inanır mısınız, gelirimizin az olmasından daha çok etkilidir. Giderimizin çok olup israf olması. Bunu çok iyi idrak edebilmemiz gerekiyor. Evet, İsra suresi ayetleri bize saçıp savurmanın, israfın şeytanın kardeşliğine götürdüğünü, şeytanın ise tanıtıyor bize, şeytanı biliyoruz aslında ama yine de tanıtıyor. Şeytan Rabbine nankör olmuştur, değil mi? Rabbini inkar etmiştir, nankör olmuştur diyor. Böyle bir noktaya getiriyor. Furkan suresinde de Allahu Teala uygun gördüğü ölçüyü koyuyor ve şöyle diyor. Burada hoşlanmadığını anlatıyor. Saçıp savurmak. Furkan suresinde ise nasıl olmamız gerektiğini tavsiye ediyor. Çünkü Rabbimiz bir meseleye birçok surede farklı farklı hitaplarla değiniyor. Kimisinde sevmediği şeklini anlatıyor, kimisinde sevdiği şeklini anlatıyor, kimisini sevmediği kulların üzerinden örnek vererek anlatıyor, kimisini sevdiği kulların üzerinden örnek vererek anlatıyor, kimisinde soru soruyor, soru sorarak bizim aklımızın başına gelmesini istiyor. Birçok yöntemle Rabbimiz meseleleri, ahlakı, inancı bizim zihnimize, kalbimize yerleştiriyor. Furkan suresinde de Eûzü billahi mineşşeytanirracim. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Rahman'ın kullarını anlatıyor Allah-u Teala. Sevdiği kullarını anlatırken Özelliklerini anlata anlata gelirken özelliklerinden birisi de onlar harcama yaptıkları zaman, Rahman'ın sevdiği kulları harcama yaptığı zaman يُنْفِقُونَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا, israf etmezler. Ve lem yakturu, cimrilik de yapmazlar. Ve kâne beyne zâlike kavâme, ya ne yaparlar? İkisi arasında bir yol tutarlar. Orta yolu tutarlar. Cimrilikle israf arasında bir yol tutarlar. Bizim de en zayıf noktalarımızdan bir tanesidir. Ya o tarafa gideriz ya bu tarafa gideriz. Kendi halimize kaldığımız zaman ya cimrileşiriz, harcamamız gerektiği yerlere harcamayız. Ya da israfa gideriz, bu defa harcamamız gerektiği yere gideriz. İşte İslam'ın getirdiği nizam bizi dengede tutmak içindir zaten. Dolayısıyla kendi kendine devam etmeyeceksin. Ayetlerle, hadislerle, İslam edep ve ahlakı ve kurallarıyla kendini yöneteceksin. Aksi takdirde kendi başına kalırsan ya o tarafa ya bu tarafa. İkisi de kötü. Ve ondan sonra toplumda insanlar ikiye ayrılıyor. Falan cimri diye eleştiriyor şimdi. Öteki de diyor ki falan israfçı diyor, o da onu eleştiriyor. Ne olacak şimdi? Bize kalırsa böyleyiz. Yani ben cimri tarafındaysam bu defa diğerini ben cimriyim <laughs> demiyorum da öteki israfçı diyorum. İsrafçı da kendi israfçılığına bakmıyor, öteki cimri diyor. Hak olan hangisi? Hak olan İslam ne diyorsa o olacak. Oraya bakmamız lazım. Ama biz şimdi cimrilik boyutu ayrı, o konuya girmiyoruz. İsraf boyutundan hareketle devam ediyoruz. Evet, israf bu kadar kötüyken ve israfın tarifini de gereksiz yere kullanım, gereksiz yere harcama diye tarif etmişken o zaman buna daha iyi dikkat etmek lazım. Peki bu gereklilik ya da gereksizliği kim tespit edecek? Bu da ayrı bir sorun. Bu gerekli dediğin şeyi kim tespit edecek? Bunu şundan dolayı söylüyorum. Mesela telefon örneği. Aslında geçen abdest suyuyla ilgili örnek vermiştim. Biraz dağınık vereceğim ama hayatımızın değişik bölümlerden israf yaptığımız halde israf yaptığımızı fark etmediğimiz bölümlerden uyandıracağım biraz. Hey uyuyorsun vatandaş diyeceğim ya. Bak sen bunu yapıyorsun ama farkında değilsin. Uyan demeye getireceğim kendimi ve kendimizi beraber. Misal telefon alacak vatandaş. Peki sen telefon alırken israf nasıl yapmayacaksın? Misal ya telefon alırken de bunun israfı olur mu meselesi var ya. Hani gereksiz olana harcamaktı ya. O zaman soracaksın kendi kendine, telefonu ben niye alıyorum? Önce onu belirlemen lazım. Misal, konuşmak için alıyorum, seyretmek için alıyorum, yazmak için alıyorum, okumak için alıyorum. Önce bir belirleyeceksin.
Önce belirleyeceksin. Ben telefonu, benim şartlarım şu, vasfım şu, ben şu şartlarda telefonu kullanırım diyeceksin. Aslında güzel bir israf etmeden yapacaksan. Belirledikten sonra da bu işin ehline gideceksin. Kardeşim, abiciğim, amcacığım neyse, ben bir telefon almak istiyorum. Ama ben telefonu şu şu amaçlarla kullanacağım diyeceksin. Bana bu amaçları, bu ihtiyacımı giderecek bir telefon ver diyeceksin mesela. O da diyecek ki bakacak, ha şu şu özellikle telefonlar senin ihtiyacını giderir. Ama diyeceksin ki ya ben falan kimsede şöyle bir model gördüm. O da diyecek ki o sana lüks olur ya. Anladınız mı? O senin ihtiyacından fazlası ve fazla para vermiş olursun. O sana lüks olur, onu alma israf olur, günah olur diyecek sana. Misal, böyle bir tarz. Hakikaten yapıyor muyuz biz böyle bir şey? Hani bilgisayar, şunu eşyayı falan alıyoruz ya, şimdi eşyayı alırken neye göre alıyoruz? Genelde üst model olsun, genelde en iyisi olsun. Hele bir de övünme tarafımız varsa ya şöyle bir hava atacağım biri olsun dediğin zaman işte israfın daniskasını yapıyorsun. Alasını yapıyorsun. Ve böyle bir çelişki yaşıyoruz ki ya ben hiç ekmek çöpe atmıyorum diyor mesela. Şimdi israf yapıyor musun deyince şimdi kafaya takmış ekmeği çöpe atmak israf kabul ediyor. Tamam çöpe atmıyor ama telefonun en alasını alıyor. Yarısını kullanmıyor. O israf değil. Bir şey anlatabiliyor muyum? Mevlana'nın Mesnevisinde körlerin fil tarifi diye meşhur bir örnek vardır. Körler fili tarif ettirecekler. 3-4 tane fili körü getiriyorlar. Hiç fil görmemişler. Fili de koyuyorlar oraya. Bu bir darb-ı meseldir, hikayedir. Ya fili tarif et diyorlar şimdi. Biri şöyle bir tutuyor, bacağından şöyle geliyor. Fil bir sütundur diyor. Sütun biliyormuş. Ayağı da sütun gibi olunca fil bir sütundur diyor. Bir diğeri hortumunu yakalamış. Fil hortumdur diyor. Diğeri kulağını yakalamış işte. Bir tepsidir diyor neyse. Kendince herkes farklı bir fil tarif ediyor. Mesnevi'de Mevlana bunu <laughs> örneklendirirken niye örnek veriyor? İşte hepimizin meseleleri kavrayışımızı anlatmaya çalışıyor. Herkes kendi tarafından bakıyor olaya. İsrafa da böyle bakıyoruz. Ve benim bir önceki derste dediğim herhalde çok güzel olacak. İsraf nedir sorusuna toplumsal olarak baktığımız zaman benim yapmadığım şeydir diyoruz hepimiz. Çünkü hiçbirimiz israf yapmıyoruz. Oluyor. Halbuki hakikat ne peki? Benim gördüğüm pencereden değil. Çünkü ben kendi gördüğüm pencereden asla kendimi hatalı görmüyorum.
Kendi yaptığımı yanlış görmüyorum. Hep başkasını yanlış görüyorum. Halbuki kendimize çağırıyor İslam. Kendine bak diyor. Kendini eleştir, kendini düzelt. Herkes kendini düzelttiği zaman toplum düzelir. Öyleyse israfın bir başka tarzı da neymiş? Bir eşyayı alırken ihtiyacın kadarını alacaksın. İhtiyacın olmayan, kullanamadığın özelliklerden dolayı fazla para vermişsen israf yapmış oluyorsun. Ve bunun en aleti telefon dediğimiz gibi. Telefon. Bakıyorsunuz, diyelim ki ticaret erbabı ya da ne bileyim mimar ya da artık diyelim ki belirli alanlar var ki falan telefonu kullanması gerekiyor işi için. Aşağıdaki telefonlar kaldırmıyor. Çok anlamadığım bir şey değil ama kaldırmıyor, ancak şu seviyedeki bir telefon benim ticaret yapmamı kolaylaştırıyor dediği bir telefon alıyor mesela. Onun yanında diğer vatandaş da onu görüyor. Falan marka falan o da alıyor. Tamam, o aldı diyelim ki. Sen niye aldın? Nesini kullanıyorsun? İşte alo diyorum. İnternete giriyorum. YouTube izliyorum. İşte mesaj yazıyorum. İyi de kardeşim senin o dediğini 50 bin lira verdin ya. 10 bin lira versen de o da karşılar diyor. Ne yaptın sen şimdi? 40 bin lira israf ettin. Farkında mısın? Değilsin. Peki Allah-u Teala sevdi mi bu davranışını? Sevmedi. Bunu da bilmiyorsun. Bunu da bilmiyoruz. Hani Türk toplumu dünyada israfçılıkta önde gelenler dediğinin hak verecek miyiz yavaş yavaş? Hatta anlatıyorlar, Avrupa'dan sanayiciler iş geliyor, bizim sanayileri geziyor diyorlar. Patron geliyor. İşçilerin kullandığı telefonu bir bakınca ya ben de o telefonu kullanmıyorum diyormuş yani. Ben duymadım kendim ama bunu diyenlerden duydum. Ben patron olduğum halde işçilerin kullandığı telefonu kullanmıyorum diye eleştiriyormuş. Varın siz bir de telefon boyutundan bakın bu işe. Rabbim bizi uyandırsın. İsraftan en güzel bir şey kaçınabilme şuurunu versin. Sevdiği amelleri bizi yönlendirsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. İllahil Fatiha.